Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Kalburabastı tatlısı tarifini e, bu şekli ve bu malzemeler ile benden izleyin ve de sizler de yapın diyorum. Mükemmel olmuştu. Öncelikle şerbetini hazırlamak ile başladık. üç su bardağı şeker, üç su bardağının tekabül şöyle ölçülü kaba koydum. Su var. Kaynamaya bıraktık şerbeti. Ve hamuru için olan malzemeler iki yemek kaşığı yoğurt, bir adet yumurta, bir çay bardağı ayçiçek yağı, bir çay bardağı irmik, bir çay kaşığı karbonat, yine bir çay kaşığı olacak şekilde yani yarım paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir su bardağı un, tabii ki daha koyacağız un miktarı olacak. yüz elli gram tereyağı kullanıyorum ve iç harcı için iri çekilmiş ceviz olacak. Ama ben robotta bir hayli çekmiştim. Biraz ince olmuştu açıkçası. Sizler daha böyle dişe gelir, daha belirgin şekilde çekebilirsiniz ya da bıçak ile ezebilirsiniz. Tüm malzemeleri gördüğünüz gibi derin kap içerisine koyuyorum. Artık hamurunu hazırlamaya başlıyorum. Bir paket vanilyanın e, paketin tümünü, bir su bardağı un ve tereyağı da dolaptan çıkartmıştım. Çok sert haldeydi. Onu kaynamadan, kesinlikle kaynamasına izin vermeyelim. Böyle hafif erittikten sonra, çünkü yumurtayı vesaire pişirecektir. E, o şekilde biraz erittikten, karıştırdıktan sonra onu da koydum. Ve e, bir çay kaşığı karbonat, yine bir çay kaşığı da kabartma tozu olacak şekilde e, ayarlıyorum. İkinci su bardağı unu da koyuyorum. Ve artık şöyle direkt elimle müdahale ediyorum. Yoğurmaya başlıyorum. Kulak memesi yumuşaklığında, yani kurabiye yapıyormuşuz gibi düşünün. O şekilde yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Üçüncü su bardağı unu da koydum ve kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde ettik. Şerbetimiz de gördüğünüz gibi kaynamıştı. E, limonu sıkabilirsiniz aslında kaynadıktan sonra. Ben hemen hamurunu yapmaya geçmişim. O anda unutmuşum ama sonradan göreceksiniz zaten. E, limonu da ekleyeceğim. Bu şekilde bir tırtıklı aparatım var. E, bu aparat ile çok güzel, bakın gördüğünüz gibi çok güzel bir şekil elde ediyoruz. Yuvarlak şekil yaptım ben. Normalde kalburabastı daha böyle uzun oval olur. Ee, ilk tarifim o şekilde. İkinci defa yapıyorum, sizlere paylaşıyorum ve e, biraz değişik olacak şekilde malzemeleri bir tık daha değişik. Onu da linkini atarım. Ama e, gerçekten aradığım tarifi bunda buldum. En kıyırı bu. Bundan daha kıyırı e, kesinlikle diğer tariflerde, başkalarının tariflerinde de bulamazsınız. Kesinlikle deneyin, yapın derim. Artık e, kabın, kabı da göstermiştim. Son hamurumu gördüğünüz gibi yapıyorum.
Limon da e, sıkmıştık tabii ki. Onu da işte çeyrek limon diyebilirim. Hani ölçü verecek olursam çeyrek limon şerbetin içerisine e, sıkıyoruz. Ve e, bir buçuk tepsi, gördüğünüz gibi bir buçuk tepsilik bir e, hamur. Bu malzemelerden o şekilde elde ettik. E, bu da fırından çıkmış hali. Aslında gayet güzel nar gibi kızarmıştı ama e, beyaz görünmüş. İşte gördüğünüz gibi bu açıdan daha güzel, normal orijinal rengi göründü. Çok güzel. E, ve şerbet soğuk. E, fırından çıkan tatlılarımız da sıcak olacak şekilde ayarlama yapıyoruz. Yani şerbetini o şekilde buluşturuyoruz. Bir de e, tepsiye sığmadığı için ikisi, ikisini de şöyle ayrı bir küçük taba, tabağa koymuştum açıkçası. Yani bereketli de bir e, tarif aynı zamanda. Ölçülerimiz biliyorsunuz çay bardağı vesaire ile hani çok az ama e, çıkan tatlılara bakın, bir hayli de fazla çıktı. Böyle e, robotta çekilmiş Antep fıstığı ile de üzerlerine süsleme yapıyorum şerbetini döktükten sonra. E, sizler dilerseniz Hindistan cevizi ile veya robotta çekilmiş ince e, kıyılmış ceviz ile de e, süsleme yapabilirsiniz. Yani süsleme tamamıyla sizin göz zevkinize, damak zevkinize kalmış. Şöyle dinlenmeden önceki şerbetli, bol şerbetli halini gösteriyorum. Bu da dinlendikten sonraki hali. Tabii ki hala e, hafiften bir şerbet oluyor. Çünkü şerbetini ben biraz koyu kıvamlı yapmıştım. Yani şerbeti de e, su gibi, tamamıyla su gibi akışkan olmayacak. Ama böyle e, çok aşırı derecede koyu da olmayacak. O zaman da içine çekmez. E, tam ayarlı yaptığımı düşünüyorum. Yani şerbet kıvamı olsun, hamurun kıvamı, kıyırlığı olsun. İnanın mükemmeldi. Gerçekten bundan daha kıyırı yok diyorum tekrardan. Videomun da sonuna geldim. Bana destek için videomu sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız çok daha fazla kişiye, kitleye ulaşacaktır. Değerli görüş ve düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Emeğe saygı için like atalım. En önemlisi abone olalım. Hoşça kalın.